Arkadaşlar direksiyon sınavımıza hoş geldiniz. Öncelikle sınav başlamadan önce komisyon başkanı size aracı tanıttıracak. Önce motor kaputunu açacaksınız. Daha sonra sizden en önemli parçaları anlatmanızı isteyecek. En önemli parçalar nelerdir? Motor suyumuz, akümüz, sigorta kutumuz, silecek suyu, hidrolik fren yağı, motor bölümü, yağ kapağı, buradan yağ takviyesi yaparız. Yağ kontrol çubuğu, mazot filtresi, hava filtresi, turbo ve en sonda radyatörümüz burada. En önemli parçalar bunlardır. Daha sonra motor kaputunu kapatacağız ve bagaj bölümüne geçeceğiz. Buyurun. Evet, bagajda neler var? Bagajda en önemli parçalardan birisi de reflektör. Reflektör otuz metre şehir içerisinde, yüz elli metre şehir dışında aracımız kaza yaparsa veya lastiği değiştirirsek veya bozulursa. Kirkomuz lastiğimizi değiştirmek için kullanırız. Ve bijon anahtarı da burada. Bu bölümde. Şöyle bir gösterelim. Evet, bijon anahtarı. İlk yardım ve malzeme çantamızın olduğu yer. Yangın tüpü, takoz, en sonu da istepne veya yedek lastiğimiz de burada. Burayı tanıttıktan sonra bagajı kapatıyoruz. Lastiklerimizi kontrol edeceğiz. İki çeşit lastik kontrol yöntemimiz var. Birisi şöyle, diğeri de şöyle. Dört lastiğimizi de kontrol ettikten sonra aracın içerisine geçeceğiz. İlk yapacağımız şey koltuğumuzu düzeltmek, emniyet kemerini takmak ve aynaları, aracın aynalarını kontrol edip kendimize göre ayarlayıp komisyon başkanının daha sonra soracağı soruları cevap vermek. Tabi araç içerisinde de tanıtım yapacağız. Onu da diğer videolarda izleyebilirsiniz. Herkese başarılar, sağlıklar. Ben hocanız Mustafa Şerif.